Seyirci Notları'na hoşgeldiniz. Bu videoda 25 Ekim 2024'te vizyona girecek olan filmlere bir göz atacağız. Ama öncesinde beğenir ve abone olursanız sevinirim. İsterseniz hemen başlayalım. Bir Cumhuriyet Şarkısı. Film, 1930'lu yılların Türkiye'sinde bir avuç genç, yetenekli ve azimli insanın önlerindeki tüm engellere rağmen çiçeği burnunda bir ülkede sanat devrimini gerçekleştirmek için verdikleri çabayı konu ediniyor. BKM yapımı bir tarih filmi. Yönetmeni Yağız Alp Akaydın daha evvel zamanında epey dalga konusu olan Kötü Çocuğu çekmiş. Garez. Gece devriyesinde olan bir polis ekibi ihbar üzerine uzun zamandır kullanılmayan harabe bir oteli kontrol etmeleri için görevlendirilir. Otelden kadın çığlıklarının duyulması üzerine olay yerine intikal eden ekip, binaya girdiklerinde gördükleri manzara karşısında basit bir olay ile karşı karşıya olmadıklarını anlar. O andan itibaren yaşanan her şey kesintisiz olarak polis kamerasına kaydedilecektir. Haftanın cin filmi. Senaristi Utku Uçar daha evvel Hüttam isimli cinli bir serinin ve Bende Kal adlı bir komedi filminin senaristliğini yapmış. Elif ve Arkadaşları 2 Perişler. Elif ve Arkadaşları 2 Perişler, Perişlerin ortaya çıkmasıyla dünyası değişen Elif ve arkadaşlarının maceralarını konu ediniyor. Elif'in hayatı odasında oyuncak ayısıyla oynarken beklenmedik bir şekilde Periş ve onun yaramaz arkadaşı Tini'nin ortaya çıkmasıyla bambaşka bir hal alır. Onların gelişinin ardından dans yarışmasına hazırlanan Elif ve arkadaşları bir dizi komik ve eğlenceli olaylar yaşamaya başlar. Bu sırada Periş ve Tini, Perişlerin gizemli dünyası olan Zerre'ye geri dönmeye çalışır. Ancak Münevver teyzenin merakı olayların karışmasına neden olur. Yerli yapım bir animasyon. 1 saat 18 dakika gibi kısa bir süreye sahip. Bu arada yerli yapım animasyonların sayısı da gitgide artıyor sanırım. Venom The Last Dance, Türkçe ismiyle Venom Son Dans. Venom The Last Dance artık kendi dünyaları tarafından aranan birer kaçak olan, tek vücutta yaşamaya alışmış Eddie Brock ile Venom'un hikayesini konu ediniyor. Artık aynı vücutta yaşamaya alışmış olan Eddie ve Venom kaçmaktadır. Onlar her iki dünya tarafından da takip edilmekte ve ağlar gittikçe birbirine yaklaşmaktadır. İkili Venom ve Eddie'nin son dansında perdeleri kapatacak yıkıcı bir karar vermek zorunda kalır. Yönetmeni Kelly Marcel'ın ilk uzun metraj deneyimi. Önceki filmde olduğu gibi bu filmde de Tom Hardy senaristler arasında yer alıyor. Bu seferki filmin oyuncu kadrosunda Juno Temple da var. Ben ilk iki filmi sinemada izlemiştim. İlk filmi sevmiştim ama ikinci film kötüydü. Dolayısıyla Venom The Last Dance'e sinemada gitmeyi düşünmüyorum. Ljósbrot, Türkçe ismiyle Gün Doğarken. Derin bir yasa boğulan Una bir yandan duygularını tam ifade edemez, bir yandan da sakladığı sırla boğuşur. İzlanda'ya özgü uzun yaz günü boyunca Una, aşk, dostluk, keder ve güzelliği yaşar. Konusundan da anlaşılabileceği üzere bir İzlanda yapımı bir film. 1 saat 22 dakikalık kısa bir süresi var. Eleştirmenlerce genel olarak sevilmiş.
Köprü. Başarılı bir Türk iş insanı olan Davut bir gün hayatını kökünden sarsacak bir gerçeği öğrenir. Gürcistan'da hiç tanımadığı bir kardeşi vardır. Gürcistan'a yaptığı yolculuk sırasında Davut kardeşini bulmakta kalmaz, babasının ölümüne dair saklı kalan sırlarla yüzleşir. Türk-Gürcistan yapımı ortak bir film. Filmi Gürcü yönetmen Erekle Badurashvili çekmiş. Mustafa. Mustafa animasyon filmi, Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatını konu edinen 4 filmlik bir serinin ilk filmi. İlk filmde Ulu Önder'in çocukluk dönemi, ikinci filmde gençlik dönemi, üçüncü filmde yetişkinlik dönemi, dördüncü filmde ise yaşının ilerlediği hayatının son dönemleri ele alınacak. Haftanın yerli yapım ikinci animasyonu. Seslendirme kadrosunda Altan Erkekli de yer alıyor. Bu hafta vizyona giren filmler bunlardı. Ben bu hafta sinemaya gitmeyeceğim. Peki siz gidecek misiniz? Gidecekseniz hangi filme gideceksiniz? Mutlaka yorumlara yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.